Sohbet dinlenirken kitaptan takip edilmez. Sohbet olmaz o zaman. Orası tedrisat olur. İlim, yani ilim tedrisi olur orası. Orası sohbet yeri olmaz. Bizim Nurcu kardeşlerimizin her birinin eline bir kitap verip kendilerine geçip okuyup onların da kitaptan takip etmesi sohbet değildir. O bir eğitimdir. O bir eğitimdir. Yani kitap okuma eğitimidir o. Sohbet öyle olmaz. Sohbette bizim yaptığımız gibi aynen böyle Hulusi Bey de böyle yapardı. Sultan Feyzi Hazretleri de sohbette öyle yapardı. Kitap başkası kitaptan takip ederse onun adı ilim tahsili olur. Sohbet olmaz o. Onun için tavsiye etmem. Dört kulağınla, dört gözünle sohbette ne konuştuğuna dikkat et. Sohbette ne anlatılmak istediğine dikkat et. Kitapla meşgul olursan hiçbir şey anlayamazsın. Sohbetten beklenen hiçbir şeyi anlayamazsın yani.